Bundan ben teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bundan daha hayırlı bir şey olabilir mi? Şimdi Faruk, bu işi burada yapacağız şimdi. Söyle diyor, hoca diyor ki bu işi burada yapacağız şimdi.
He said, we're going to make you Muslim here, like Shahadet.
Hazır mı yani?
Are you ready for that?
I'm ready. I'm always ready for Mr.
Ben her zaman hazırım bu Müslüman olmak için.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Faruk'u alkışlayalım. Bu gece güzel bir gece. Bu gece güzel bir gece. Bir kardeşimizi kazanacağız inşallah. Faruk benim dediğimi söyle şimdi. Faruk'un elinde ne şey olsun.
You're going to say after him. Whatever he says, you will say after it.
Evet, Faruk söyledikten sonra dilerseniz sonra sizinle beraber tekrar ederiz. Şöyle diyeceksiniz.
Say.
Eşhedü,
Eşhedü, Eşhedü, en la, en la ilahe illa Allah,
eşhedü en la, en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Evet, Faruk hak ediyor. Bu alkışı hak ediyor. Biz seviniyoruz. Yüce Allah bunu Efendimizin hanemize yazacak. Faruk'un da hanesine yazacak. Ben tabii şunu yani hissediyorum. Hazreti Peygamber inşallah diyordur ki hoş geldin aramıza. Öyle söyle ona. Diyor ki Peygamberimiz olsaydı şimdi ona derdi ki aramıza hoş geldin.
If our Prophet Muhammad Rasulullah, if he was here, he would say, welcome to this religion.
Bundan ben teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bundan daha hayırlı bir şey olabilir mi? Şimdi Faruk, bu işi burada yapacağız şimdi. Söyle diyor, hoca diyor ki bu işi burada yapacağız şimdi.
He said, we're going to make you Muslim here, like Shahadet.
Hazır mı yani?
Are you ready for that?
I'm ready. I'm always ready for Mr.
Ben her zaman hazırım bu Müslüman olmak için.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Faruk'u alkışlayalım. Bu gece güzel bir gece. Bu gece güzel bir gece. Bir kardeşimizi kazanacağız inşallah. Faruk benim dediğimi söyle şimdi. Faruk'un elinde ne şey olsun.
You're going to say after him. Whatever he says, you will say after it.
Evet, Faruk söyledikten sonra dilerseniz sonra sizinle beraber tekrar ederiz. Şöyle diyeceksiniz.
Say.
Eşhedü.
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 En la.
En la.
En la.
En la.
İlahe.
İlahe.
İlla.
İlla.
Allah.
Allah.
Ve eşhedü.
Eşhedü.
Enne.